Merhaba sevgili I C T Media T V izleyicileri. Bir Teknokentler Konuşuyor programıyla yine beraberiz. Bugünkü konuğumuz Piksel Mutfak Bilişim Hizmetleri Limited Şirketi Genel Müdürü Sayın Caner Kılınç Bey. Caner Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Caner Bey, bir bilişim firması olarak Piksel Mutfak Bilişim. O mutfak kelimesini biz anlamadık. Bize bunun hikayesini bir anlatır mısınız rica etsek öncelikle?
Sevgili ortağım Kazım e, ve e, eşi Güneş Hanım da beraber çalışıyoruz. Aslında Güneş Hanım'ın e, fikri, Piksel Mutfak fikri. E, bizim yaptığımız iş gerçekten bizim işin e, yani bilişim sektörünün yükü daha ağır, böyle kapsamı yönetmesi biraz daha zor, deadline'ların önemli olduğu bir iş. Dolayısıyla gerçekten böyle kollarımızı sıvayıp aldığımız işleri bitirmek için ciddi bir çaba harcıyoruz. Yaptığımız işin mutfağındayız demek için aslında Piksel Mutfak demişiz e, ismine, Güneş Hanım'ın fikri olarak. E, dolayısıyla öyle de kaldı. E, yaptığımız işlerle de böyle kabul ettirdik kendimizi sektörde. Dolayısıyla bilişimin mutfağıyız aslında.
Yani aslında biz burada ekranlarda bilgisayar kullanırken bir tuşa basıyoruz. Önümüze menüler, yemekler geliyor. Aslında siz arka planda tüm bu işleri toparlıyorsunuz ve e, kullanıcının önüne e, getiriyorsunuz.
Aynen öyle. Siz yemek tarifini veriyorsunuz bize. Biz de sizin istediğiniz şekilde size hazır etmeye çalışıyoruz.
Peki Caner Bey, e, Piksel Mutfak Bilişim Limited tam olarak neler yapıyor? Faaliyetleri nelerdir? E, bize e, firmanızdan bilgiler verir misiniz?
Seve seve. Bu arada tekrar teşekkür ederim programı bana ayırdığınız için. Bizim aslında hani bir teknoloji anlamında müşterilerimize sunduğumuz işler var. Bir de bu teknolojileri kullanım anlamında sunduğumuz hizmetler var. Teknoloji anlamında neler yapıyoruz? Aslında biz on iki yıllık bir firmayız ve ağırlıklı yeteneğimiz mobil geliştirmeler yapmak, mobil uygulamalar yapmak.
Evet.
Şu an işte birçok ünlü markanın enterprise segment diyoruz bizim çalıştığımız segmente. Enterprise segmentteki birçok kurumun kurumsal kimliğini temsil eden mobil uygulamaları hayata geçirdik. Tabii mobil uygulamayı hayata geçirmek deyince yani telefonda kullandığımız örneğin işte Hürriyet Gazetesi'nin, işte Kral T V'nin, Star T V'nin gibi günlük yaşamda kullandığımız Facebook'tur, Instagram'dır, Twitter gibi e, mobil uygulamalarının işte arka tarafta bir veri tabanı tutulması, bu veri tabanıyla e, mobil uygulaması arasındaki iletişimin sağlanması, e, bunun bir web sayfasının olması, bir içerik yönetim sisteminin olması gibi birçok ayağı var. İşte biz kurum olarak bu ayakların tamamını kapsayacak şekilde bir mobil uygulamayı uçtan uca hayata geçiren bir kurumuz aslında.
Evet.
Bunun için kullandığımız, hani sektöre uzak olan arkadaşlar e, bileceklerdir ama popüler belli teknolojiler var. İşte iOS'ta bir yazılım yapıyoruz, işte Android'de yapıyoruz. Bunların cross platformları var. E, cross platformlarda yapıyoruz. İşte web tarafında nokta net teknolojileri, Java teknolojileri, P H P teknolojileri var. Bunları yapıyoruz. Bunların eğitimini veriyoruz. Bu işleri yapan kurumlara dönemsel kaynak sağlıyoruz. Yani kendi danışmanlarımızı orada çek-, çalışacak şekilde kurumlayabiliyoruz. Ya da evet bize işi tarif ediyorlar. Analiz sonunda belirlenen sürede işi anahtar teslimi yapıp kaynak kodları da çalıştığımız firmada, yani o bilgi, o know-how hangi kurumdaysa onlar da olacak şekilde o kuruma teslim ediyoruz.
Yani şöyle, sözü araya girdim, kusura bakmayın. Ee, şimdi Feridun'cum bir menü e, veriyoruz, malzemeleri veriyoruz. Diyoruz ki bizim böyle bir şirketimiz var. Bu şirketimize bunları, bunları, bunları istiyoruz. Acılı olsun, az yağlı olsun.
Aynen.
Ona göre de siz bize bunu mutfağa giriyorsunuz ve bir yazılımı, ürünü çıkarıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle böyle. Ee, analistlerimiz geliyor, sizin ihtiyacınızı dinliyor. Bu ihtiyacınız birçok farklı alanda olabilir. Yani bir satış yapmak istiyor olabilirsiniz. Bir e, ne bileyim e, hizmet firmasında tahsilat yapmayı istiyor, tahsilat yapmak istiyor olabilirsiniz. Örneğin işte bir e, gene markamızın Parkinson hastalarına yönelik hastaların ilaç saatlerini ve yapacakları antrenmanları, fiziksel etkinlikleri gösterecekleri uygulamalar var. Bunları hayata geçiriyoruz.
O nasıl bir şey mesela? Parkinson hastası ile ilgili ne yapıyorsunuz?
Burada çok değerli bir hocamızla çalıştık.
Evet.
Gülsen Babacan, profesör doktor. Güçlü bir ilaç firmamızın öncülüğünde yapılan bir işti bu. Gülsen hocamın başarısı işte Parkinson demans hastalarıyla ilgili bir uzmanlığı olduğu için burada nasıl davranacağını, hastaların yaşam kalitesini yükseltmek için neler yapılacağını bilen kişiydi. Onun mentorluğunda Parkinson'da Yanımda diye bir uygulamayı hayata geçirdik. Bu uygulama Parkinson hastalarının alacakları ilaçların takibinden bir Parkinson hastasının yapması gereken egzersizlere kadar birçok alanda hastaya yardımcı olan bir mobil uygulamaydı.
Yine cep telefonu indiriyor oradan.
Aynen, cep telefonuna Parkinson'da, yani şu an sizler de kullanabilirsiniz. Parkinson'da Yanımda uygulamasını indirip takip edeceği süreçleri, doktor süreçlerini, yapması gereken hareketleri uygulama üzerinden takip ediyor. Yani birçok uygulama yaptık ama hani örnek örneklerden bir tanesi bu oldu.
Bu da ilginç geldi bana. Evet. Bu e, enterprise tarafını anlattınız. Bir bacağımız daha var dediniz. Son kullanıcılara yönelik hizmetler.
Son kullanıcılara yönelik hizmetlerimiz var. Bir P O S entegrasyonu, yani Oracle güçlü dünyada çok bilinen bir marka. Oracle'ın bir partneriyiz. Orada da Oracle'ın eskiden Microsoft'u ismi, şimdi yeni güncel ismi Symphony oldu. Büyük işte zincir marketlerin, hızlı tüketim ürünleri yapan kurumların entegrasyonlarını, işte Ö K C deniliyor, ödeme kaydedici cihazlarla entegrasyonunu da yapan bir tarafımız var.
Evet.
Mobil uygulama yapan tarafımız var. İçerik yönetimi yazan, web sitesi yapan bir tarafımız var. Ee, iyi bir e, insan kaynakları ekibimiz var. Biz recruitment diyoruz. İşte hani İngilizce terimler bize çok kullanılıyor biliyorsunuz. Hani e, işte ihtiyacı karşılayacak personelin e, aranarak bulunup e, ilgili firmaya yerleştirilmesi hizmetini yapmaya çalışıyoruz.
Aa,
E, işte bu bilişimdeki deneyimlerimizi aktardığımızda birçok eğitimlerimiz var. Bu eğitimlerde iş üstünde eğitimler diye geçiyor. Yani eğitimi verirken bir projeyi beraber hayata geçirebiliyoruz. Ya da eğitimi formal olarak, teorik olarak anlatıyoruz. Kişinin sonrasında yapacağı teknolojik çalışmalarda destek sağlıyoruz gibi. Sürecimiz böyle. Evet, biliyorsunuz sizlerle de daha önce konuşmuştuk.
evet.
Teknokent'te sürdürdüğümüz bir proje var. Görüntülü konuşma altyapısı üzerine yaptığımız çalışmalar var. Burada da gene devlet kurumlarına, birçok özel sektördeki firmaya şu an kullandığımız görüntülü konuşma araçlarının dışında gene yerli milli teknolojiler kullanarak yazdığımız yazılımlar da mevcut.
Yani bu görüntülü teknolojilerde sizin kendi ürününüz var anladığım kadarıyla baştan sona.
Evet, bir ürünümüz bulunuyor. Görüntülü konuşma ile ilgili bir ürünümüz var. Hala da çalışmaları devam ediyor, gelişmeleri de devam ediyor.
Bu ürün kullanılıyor mu yerelde?
Şu an birkaç kamu kuruluşunda kullanılıyor. Kamu kuruluşu tabii çok böyle bildiğimiz kurumlar ama hani onların duyurması, onların yapması ve asıl nasıl diyeyim işin sahiplenmesi onların yapması gerektiği için direkt ismini zikretmiyorum ama evet, kamuda çok güçlü bir kaç kurum tarafından kullanılıyor.
Doğru. Tabii. Çok güzel. Şey, Teknokent'te, hangi Teknokent'te faaliyet gö- gösteriliyor Caner Bey?
Konya Teknokent'te faaliyet gösteriyoruz.
Şirket merkezi İstanbul'da galiba değil mi?
İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da lokasyonlarımız var. Bir de Konya'da Teknokent'te lokasyonumuz var.
Çok güzel. Çalışan sayımız beyaz yakalı.
Çalışan sayımız altmışın biraz üzerinde. Ee, yakın zamanda bir e, program açtık biz de. Yeni mezun arkadaşların, ya bizim sektörde e, sektöre girildiği zaman hızlıca öğrenilip çok hızlı değerli insan haline geliyorsunuz. Yani üç yıl e, development yapmış, geliştirme yapmış, yazılım geliştirmesi yapmış bir arkadaş e, sektörde çok hızlı iş bulabilir. Ama sektöre ilk giriş bizde çok sorunludur. Yani sıfır deneyimle e, sektöre girmek çok sorunludur. Yakın zamanda e, böyle bir yirmi kişilik e, yeni mezun arkadaşı alarak bunları farklı teknolojilerde nokta net, React nokta J S, Vue nokta J S, AngularJS, iOS, Swift, Android, e, Java, Android Kotlin, proje yönetimi, Agile, P M I standartlarında proje yönetimi geliştirme, I I B A standartlarında analist e, olarak geliştirme, e, I S T Q B standartlarını bilen bir tester olarak yetiştirme gibi bir program başlattık. E, yakın zamanda, yani yakın zaman dedim bir iki ay içerisinde böyle bir programla yirmi arkadaşı daha bünyemize katarak, bunlar yeni mezun arkadaşlar olacaklar. Bunları da sektöre kazandırmak istiyoruz. Şu an altmışın biraz üzerinde bir personelimiz var ama iki bin yirmi bir yılı sonundaki hedefimiz yüz kişinin üzerine çıkmak.
Abi çok güzel. Yani sosyal sorumluluk anlamında da Ee, yani bakıyoruz işte şu kadar işsizlik var, bu kadar kaliteli işsiz var deniliyor.
Evet. Evet.
Ee, işte aslında her firma bu şekilde sosyal sorumluluk şapkasını takarak e, istihdama çok güzel katkılar verebiliyor. Hak- hakikaten güzel bir şey bu. Tebrik ediyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim. Bizim sektörümüz hani özellikle pandemi koşullarında nispeten sonuçta etrafta benzer koşullarda çalışan firmaların pandemi koşullarından negatif etkilenmesi, olumsuz etkilenmesi bizleri de mutlaka etkiliyor ama bizim sektörümüz, hani sizler mutlaka daha iyi biliyorsunuzdur, birçok kişiyi tanıyorsunuz sektörden de. Pandemi koşullarında da dinamiğini koruyan ve sadece Türkiye'de değil tüm dünyada eşit değere sahip bir meslek. Dolayısıyla hani gençlerimizin bizim sektörde yol alma istekleri varsa kurum olarak buna mümkün olduğunca destek vermeye çalışıyoruz açıkçası.
Ya bence orada işverenler olarak bizim sektördeki firmaların, yani çok e, görüşüyoruz sektörden firmalarla. Hani diyorlar ya hep e, iş gücü arzı yeterli değil. İşte atıyorum siber uzman, otuz bin tane siber uzman lazım Türkiye'ye. Şöyle lazım, böyle lazım. Aslında uygulama önemli. İşte diyorsunuz bu sene biz bir program başlatacağız. yirmi kişiye saydığınız o branşlarla ilgili uygulamalı eğitimler, işbaşı eğitimi. Hakikaten o daha değerli zaten e, işbaşı eğitimi. Ve onları sektöre kazandıracaksınız. Çok güzel bir şey bu. E, tebrik ediyorum. Buyurun Feridun Bey.
Evet. Ben aslında iki, iki şeyi soracağım. Bir tanesi insan kaynağı. Siz e, yazılım firması olarak ekosistemde gerçekten aradığınız kapasitede beyaz yakalı olduğunu düşünüyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz bu yazılımcıları? Çünkü birçok yazılım firması, biz Teknokentlerle yaklaşık kırk aşkın Teknokent'le program yaptık. Buradaki firmalarla ayrıca program yaptık. Herkesin ortak sorunu insan kaynağı.
Evet.
Hiç kimse yazılımcı bulamıyor yani. Kaliteli yazılımcı ya da işini görecek yazılımcı bulamıyor. Siz bunu nasıl sağlıyorsunuz? Demin de söylediniz, eğitimini biz veriyoruz diye ama çoğu firmanın da şeyinde değil bu, elinde değil. Yani bir personel alıp yetiştirmek hakikaten bir maliyet.
Evet.
Bunu nasıl başarıyorsunuz? Bununla başlayalım. İkinci soruyu hemen arkasından sorayım.
Seve seve. E, aslında hani e, Piksel Mutfağın şu an yüzünü ben temsil ediyorum ama hani ekibimizden ve buradaki yönetici arkadaşlarımızın emeğinden ve onların yaptıklarıyla bu insan kaynağı ihtiyacımızı nasıl karşıladığımızdan bahsetmek isterim. E, şimdi ben e, şirketimizde iş geliştirme ve satış tarafından e, sorumlu, aynı zamanda proje yönetiminden sorumlu yönetici olarak görev alıyorum. Tüm teknik ekiplerimizi Kazım Etiksan, e, aynı zamanda şirketimizin ortaklarından Kazım Etiksan Bey yönetiyor. Kendisi birçok alanda uzman bir kişi. React.js, React Native, iOS konusunda sektörde de çok bilinen, birçok kurumun dijital dönüşüm süreçlerine de destek olan çok yetkin bir arkadaşım, dostum. Gene satış tarafında sadece satış ekiplerimizi yöneten satış müdürümüz Nevra Hanım var, Nevra Yavuz Hanım.
Evet.
İnsan kaynakları ekibimizi yöneten, recruitment ekibimizi yöneten Tuğba Sekübay Hanım var. Proje yönetiminde Yalçın Çiftçibaşı arkadaşım var. Senior developerlarımız var. İşte Onur Dikyar iOS tarafında ve nokta net tarafında güçlü senior arkadaşlarımız. Niye söyledim bunları? Evet, bizim sektörümüzün dinamiği çok hızlı e, ve hani turnover'ı çok yüksek. E, Gerçekten yüksek ücretlerle dünyanın herhangi bir yerinde developer arkadaşlarımız, geliştirici arkadaşlarımız iş bulabiliyorlar. İş bulurken aslında birkaç dinamik var. Birincisi, e, pa- yani para elbette bizim de temel motivasyon araçlarımızdan bir tanesi ama kod yazma işine gelince para kadar önemli olan şeylerden bir tanesi yaptığınız projenin değeri. Yani bizlerde de çalışan arkadaşlarımızda da yaptığımız projenin Türkiye'de biliniyor olması, insanın hayatına dokunuyor olması e, ciddi bir tatmin aracı. Dolayısıyla doğru projelerde çalışıyor olmak e, kaynak bulmada bir adım önde olmanızı sağlıyor. Doğru ücret politikasını izlemek evet yine e, önemli bir e, araç. Global işler yapıyor olmanız, e, hani Türkiye'den globale iş yapıyor olmanız, bizim Hollanda'da, İngiltere'de, Japonya'da yaptığımız işler var. E, bu bir kişiler için tercih aracı haline gelebiliyor. E, e, bunun dışında hani e, kurumda sadece para için profesyonel, elbette profesyonel yaşam değerli. Hani burada bu amaçla çalışılmasını e, ötelemiyorum, e, öte, ötekileştirmiyorum ama kuruma yaptığı katkı ve kendi yetenekleriyle sağladığı değerin kişi tarafı, yani kişinin buradaki rolünün bilinmesi önemli bir şey. Biz de bu rolü yapan kişiye mümkün olduğunca vermeye çalışıyoruz. Yani projelerimizde çalışan arkadaşları e, duyururuz. Bu proje şu arkadaşların başarılarıdır diye ifade ederiz. E, nasıl bir e, referans ihtiyacı olduğumuzda yaptığımız projeyi e, hangi kuruma yaptıysak onu duyuruyorsak bu projede çalışan arkadaşları da aynı referans içerisinde geçirmeye çalışırız. Tabii güçlü bir community var Türkiye'de. E, Microsoft'un kabul ettiği işte M S How To diye bir community var. Yazılımcı ve bilişim dünyasında çalışan arkadaşların. Kendi çalışanlarımızı bu community içerisinde görünür kılmaya çalışırız. Burada makaleler yazmalarını, yeni teknolojiler hakkındaki yeteneklerini anlatmaları için teşvik etmeye çalışırız. E, bu şekilde aslında hani bir tutundurma, developer arkadaşların kendilerini buraya ait hissetme ve kendilerini var edebilecekleri ortamı bulabileceklerine inandırma çabamız var. Ne kadar başarılı oluyoruz? E biz de evet sektörde ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü çok güçlü rakiplerimiz, e, bu da bizim için çok değerli bir şey ve bilişim alanında çok iyi işler yapan kurumlar mevcut Türkiye'de. E, dolayısıyla tercihleri bizden yana da olmayabilir arkadaşlarım. E, ama hani bize temas etmiş bir arkadaşın e, yarın bir gün tekrar karşılaşacağımız bir kurumda çalışıyor olması da bize göre bize değer katıyor. Biz de onlara değer kattığımıza inanıyoruz. Bu bizim iş yapışımızı da kolaylaştırıyor. Herhangi bir firma ismi söyleseniz bizle beraber çalışmış ya da çalışmasa bile tanıştığımız birçok insan sayabiliriz. Bu da bizim için bir değer oluşturuyor.
Çok güzel. Turnover e, oranınız nasıl? Hiç ölçtünüz mü?
E, tam yani insan kaynakları müdürümüz Tuğba Hanım e, bu konuda daha doğru şey yapar ama bizim e, giderek düşen bir rakamımız var.
Evet.
Düşme eğilimimiz daha fazla.
Çok güzel.
Ee, ama yüksek, bizim de turnover oranımız yüksek. Genelde bizim sektörde bir ila üç yıl içerisinde bir e, değişiklik olur. Ama e, var olan çalışanlarımızın yüzde ellisinden fazlası bizimle yaklaşık altı yedi yıldır birlikte. Bu da bizim için önemli bir şey.
O çok önemli. Çok önemli. altı yıl.
Ee, çok yani e, sektör değişiminin, iş değişikliğinin çok yüksek olduğu bir oranda, yani yüzde elli oranda insanın bu kadar uzun sürede bizimle beraber çalışıyor olması bize de gurur veren bir durum aslında. Anlıyoruz ki mutlular. Umarım o mutluluğu da korumaya devam ederiz.
Çok güzel.
Tabii bir şeyden de daha bahsetmek isterim. Eğitim yönümüz de çok güçlüydü. Hani Kazım Etiksan, ben e, ben de bilgisayar mühendisiyim. Arkadaşlarımızın birçoğu teknik kökenli. Bizim satışçılarımızın da teknik background'ı olmasına çok önem veriyoruz. Yani doğru satışı yapmak, yapacağın işin teknik anlamda nereye e, oturduğunu bilmekle de ilgili bir şey. E, satışçılarımızdan, işte ben satış müdürüyüm, benden, teknik arkadaşlarımızdan birçoğu eğitim verir. Dolayısıyla sektörde eğitim verdiğimiz, bizim eğitimimizle sektöre kazandırdığımız birçok da danışman arkadaş var. Dolayısıyla iletişim kurma noktamız da bu eğitim noktaları oluyor. Hani sektörde kendi alanlarında iyi insanların eğitim verdiği kişiler yarın bir gün bizimle çalışır mısın diye teklif götürdüğümüzde bundan mutluluk da duyuyorlar. Evet, dün hocamdınız, bugün iş arkadaşı olduk dedikleri çok durum yaşadık. Şu an çalışan arkadaşlarımızdan birçoğu da zamanında bizden eğitim almış arkadaşlar aslında. Bu da gene hani sektörde kaynak bulmamıza yardımcı olan durumlardan bir tanesi.
İnsanın piksel mutfakta çalışası geliyor. <laughs> Evet Feridun Bey.
Evet. Ee, Caner Bey, siz pek girmek istemeseniz de ben bu görüntülü konuşma, görüşme olayına girmek istiyorum. Bu yakın bir zamanda, hatta geçen ayda değil mi? Ee, B D D K yeni bir yönetmelik yayınladı. Artık uzaktan e, bankalarda hesap açtırıp bütün hesaplarımızı uzaktan görüntülü konuşmayla, kimlik tespitiyle çözebilecek hale geliyoruz.
Kimlik tespiti.
Bu noktada sizin ürününüz zaten ismini vermediğiniz kamu kurumlarında kullanılıyor şu anda. Bunlar da iyi bir referans bence. Bu teknoloji bankalarla görüşmeyi düşünüyor musunuz? Çünkü bütün bankaların reklamı çıkıyor sürekli ama teknoloji Türkiye'de yok benim bildiğim kadarıyla. Yerli bir teknoloji yok en azından.
Dediğiniz doğru. Şöyle aslında bizim e, hazır kod kütüphaneleri dediğimiz bir yapı var. Framework diye ifade ediyoruz. Sektöre yakın arkadaşlar için çok basit bir açıklama olabilir ama sektörden uzak arkadaşlar için belki ilk defa duydukları bir şey olabilir diye böyle ifade etmek istedim. Biz de aslında global firmalardan bir tanesinin framework'ünü, açık kaynaklı bir framework'ünü kullanıyoruz. Fakat hani görüntülü konuşmada olduğu gibi birçok hani bulut üzerinden yapılan işlemde güvenliğin e, ülke içerisindeki serverlar üzerinden akması bir artı değer kazandırıyor. Bizim yaptığımız iş ülke içerisindeki serverlar üzerinden, bu serverlar direkt lokalde on-prem dediğimiz serverlar olabilir ya da ülke içerisindeki e, data center'larda tutulan serverlar olabilir. Bu serverlar üzerinden akan bir yapı var.
Kullandığımız framework açık kaynak kodlu bir framework. Yani global e, markalardan bir tanesine ait bir framework ama e, kod üzerinde istediğimiz değişikliği yapabilme e, yeteneğine sahibiz. Dolayısıyla bu framework'ü de kullandığımız zaman hani bir denetime girdiğimizde güvenlik açıkları, bu arada güvenlik açığı dediğimiz olay da e, F-Secure'ün zamanında Türkiye'de yaptığı bir konuşma aklıma geliyor. F-Secure yöneticisi şu an hatırlamıyorum ama hani böyle bir Google'lasak çıkacaktır. Güvenliği nasıl sağlıyorsunuz veya yüzde yüz güvenlik e, sağladığınıza inanıyor musunuz dediğinde sağlayamıyoruz ve yüzde yüz güvenlik olduğuna da inanmıyoruz demişti. Mutlaka e, riskler var. Her zaman bu riskler oluyor ama bu risklerin hızlı tespit edilip oradaki açıkların kapatılması üzerine de sürekli dinamik bir e, gelişim süreci var. E, şu an bizim uygulamamız e, Türkiye'deki, Türkiye sınırları içerisindeki serverlar üzerinde çalışan, e, görüntülü iletişimde uluslararası standartları karşılayacak güvenlik e, gereklerini karşılayan, evet, e, ilk altyapısı framework'ü e, dünyada global anlamda bilinen bir kuruma ait framework olmakla beraber bizim e, kendimize göre özelleştirdiğimiz, denetime açık, kodu incelenebilir, açık kaynak kod olarak paylaşıp e, güvenlik testlerinden geçirebileceğimiz bir framework haline geldi. Dolayısıyla evet, kamu kurumlarında, önemli kamu kurumlarında dediğim gibi yani e, direkt e, devletimizi temsil eden yerlerde kullanılmaya başlandı. Bankalarda kesinlikle çalışmak istiyoruz. Şu an gene çok güçlü bir bankanın e, mobil e, geliştirme uygulamasını hayata geçiriyoruz. E, henüz proje bitmediği için ve e, gene bankadan izin almadığımız için gene ismini vermek istemiyorum ama çok çok bilinen, çok eski, Türkiye'nin en eski bankalarından bir tanesinin mobil uygulamasını geliştirmeye e, başlıyoruz. Burada da gene güvenlik anlamında belli standartları e, koruyor, koruyoruz. Bankalar bizim görüntülü konuşma altyapımızdan kesinlikle faydalanabilirler. Pandemiyle beraber görüntülü konuşma altyapısı çok önem e, arz etmeye başladı. Biz de iyi referanslarla bu sürece dahil olduk. Zannediyorum bir üç beş ay sonra ya da bu senenin sonunda e, birkaç güçlü oyuncuyla daha ve e, işlerin sahada denenmesiyle beraber isimlerini de zikredebileceğim referanslarla biz de oyun içerisinde yer alacağız.
Ben fintech sormak istiyorum ama banka... Hı hı. Fintechlerle ilgili bir şey yapıyor musunuz? Fintech
E, finans teknolojileri aslında e, şöyle genel birkaç bilgi de vermek isterim. Yani yapıyoruz birçok e, aslında İngiltere'de bir e, fintech e, projemiz bulunuyordu. Gene Türkiye'de bir de P O S e, ödeme sistemleri çok güçlü bir markanın gene e, aslında ismini de verebilirim. Alşaya grubunun ödeme sistemleri entegrasyonunu yapıyoruz şu anda. E, Starbucks grubunun e, tamamlanmak üzere olan başarılı bir proje bu arada.
Tüm Starbucks'lara.
E, ve çok hızlı bir şekilde Oracle'ın da globalden takdir ettiği işte Symphony ve Ingenico entegrasyonunu sağladığımız bir proje bu. Bunun dışında e, ödeme sistemleri, yani ortak ödeme sistemleri üzerine yürüttüğümüz üç tane projemiz e, mevcut. E, biz de şimdi bilişim anlamında birkaç trend var. İşte cyber security dediğimiz siber güvenlik bunlardan bir tanesi. Büyük verinin işlenmesi, big data dediğimiz olay bunlardan bir tanesi. E, işte cloud teknolojileri dediğimiz Azure, Amazon gibi markalar, birçok işte Google'ın veya işte Alibaba'nın birçok birçok kurumun var, yani isimlerini zikrediyorum ama birbirlerinden daha ayırarak söylemek istemiyorum.
Evet.
Hepsi anlamında verdiğimiz hizmetler var. Cloud değerli ve cloud'a ait service as a service, yani cloud'da hazır olarak sunulan servislerin bulunduğu bir trend var ve bizim bulunduğumuz alan mobil teknolojiler. Ee, işte A R, I O T, e, V R gibi e, trendler var. Biz mobil taraftaki tüm bu e, teknolojilere bir şekilde temas ediyoruz aslında. Dolayısıyla finans teknolojileri geleceğinde de hani gene pandemiden nispeten az etkilenen sektörlerden bir tanesi olduğu için bizim de yatırım yaptığımız alanlardan, çözüm ürettiğimiz alanlardan bir tanesi. Ortak ödeme sistemleri üzerine hem İngiltere'de bir projemiz, İngiltere hükümeti tarafından incelenen bir projemiz bulunuyor. Buraya biz yazılımcı desteğiyle, proje direkt bize ait değil ama yazılımcı desteğiyle hizmet sağladık. Türkiye'de gene çok yakın zamanda ortaya çıkacak ortak ödeme sistemi markalarından iki tanesinin tüm geliştirmesini bizim geliştirici arkadaşlarımız yapıyor.
Çok güzel.
Son olarak şeyi sormak istiyorum. Benim bildiğim kadarıyla herhangi bir devlet desteği de almadınız bugüne kadar, değil mi? <laughs> Bütün bunları yaparken.
Evet, orada e, devlet desteği almadık, almamız gerekiyordu. Yani devletimizin burada çok fazla destek sağladığını biliyorduk. Hani orada öncelikli mi olmalıyız diye düşündüğümüz bir şey de oldu. Yani hani biz bir şekilde bunu devam ettiriyoruz, sürdürebiliyoruz. Belki daha doğru projelere gider diye düşünürken aslında hani sizlerle de ortak tanıdığımız, hani sizlerin de dolaylı yoldan etkisi olacak şekilde, e, dolaylı demeyeyim aslında, çok doğrudan bizi yönlendirmenizle diye açıkça size de aslında e, burada hakkınızı açıkça söyleyeyim izninizle. <laughs> E, sizlerin de yönlendirmesiyle yaptığımız işin e, değerinin bizler de devlet gözünde ne kadar e, anlamlı olduğunu gördük. E, bu konuda da artık çabalarımız var. Zannediyorum yakın zamanda daha güçlü destekler de alacağız. Tabii aldığımız para şimdi kendi cebimizden para harcamakla devletin parasını doğru kullanmak arasında çok büyük fark var. Yani orada sorumluluk da fazla. Sonuçta hani vergilerden gelen parayı e, karşılığını çok daha fazla verecek şekilde geri döndürebilmemiz lazım. Ama bu özgüvene e, yakın zamanda sahip olduk. Yaptığımız işlerin değerinin farkına sizler sayesinde e, daha iyi vardık diyeyim. E, dolayısıyla evet, bu kaynaklardan yararlanmak için çabalarımız var. Bu noktada devlet, e, devletimiz de hızlı bir şekilde bizlere e, olanak sundu. E, bu aldığımız paraları da çok katma değerli şekilde geri döndürebileceğimize inanıyoruz kısa süreler içerisinde.
Evet.
Evet, aslında Ankara'daki firmalardan farkı, ya Ankara'daki birçok firmadan, genelleme yapıyorum dikkat ederseniz, birçok firmadan farkı kendi öz kaynaklarıyla ayakta durmuş ve birçok kişiye iş imkanı sağlamış bir firma.
Evet.
Ankara'ya dönüp bakıyorsunuz, devlet destekleriyle kendini döndüren bir dünya firma. Yani çok farklı iki şey, e, görüş.
Aslında Ankara demekten ziyade sektörde böyle bir şey var. Birçok sektörde işte devlet teşviği, işte vergi teşviği gibi imkanlardan hep faydalanmak istiyorlar. Aslında e, marifet iltifata tabidir. Hakikaten yaptığınız iş e, şöyle değerli.
Kendi yağında kavrulup işte İngiltere'deki oyuncularla rekabet edebilmek, ne bileyim işte dünya devi görüntülü teknolojilerle rekabet edebilmek ve kamunun önemli yerlerinde e, bununla ilgili rekabette kazançlı çıkmak, işleri alabilmek hakikaten e, takdir edilecek bir şey.
Evet. Evet.
Ellerinize sağlık. E, ve on iki yıldan beri hiç devlet teşviği almamış.
Evet.
Çok değerli ve alışık olmadığımız bir konu.
Bizim alışık olmadığımız <laughs> bir firma.
<laughs> Ve bir yandan da istihdam yaratmaya devam ediyorsunuz. Bir yandan e, üniversite mezunu sektördeki bu bilişimci arkadaşlara uygulamalı eğitimler hakikaten o daha değerli, biliyor musunuz? Çünkü iş ilanlarına bakıyorsunuz, şunda tecrübeli, bunda tecrübeli, onda tecrübeli. Arkadaş bu yani bu adamlar nasıl yapacak bir yere girip çalışmadan bu deneyimi, değil mi?
Deneyim. Bir de deneyim var.
Ya işsizlerin bilinçaltında bu hep vardır biliyorsunuz. Hakikaten yaptığınız e, bu sosyal sorumluluk projesi de çok güzel bir şey. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler söylediniz. Çok sağ olun. E, istihdamla ilgili şeyi söylemek istedim.
Eyvallah.
Bizim sektörde gerçekten o kadar farklı meslek gruplarında insanlar çalışır ki hep sonuçta yazılımcı olabilir. Yani yazılımcılık gerçekten böyle temellerini altı ay ila bir yılda öğreneceğiniz ama bir iki proje e, yaptıktan sonra kendinize güveninizin artacağı ve o teknolojilerin sahada nasıl kullanı-, e, kullanıldığını görebileceğiniz bir alan.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten yazılım yapmak dünyada bizim güçlü rekabet edeceğimiz alanlardan bir tanesi. Biz de dünyada rekabet edebilecek, Türkiye'de öncü, öncü olmak isteyen kurumlardan bir tanesiyiz. Bizim gibi çok değerli birçok arkadaşımız, grup, gruplar da var, şirketler de var.
Tabii, tabii.
Evet, yani biraz önce dedik ya turnover olayı. E, açıkçası yeni mezun bir insanı sektöre kazandırdığınızda sadakati de çok yüksek oluyor. Yani bazen e, hak ettiği parayı bu arada hani hep daha iyisini hak ediyor danışmanlarımız. Söyledikleri, kafalarına geçen rakamlar neyse hepsi hak ettikleri paralar. E, ama işte iş yaptığımız için o paraları sağlayabiliyoruz, sağlayamıyoruz, altında kalabiliyoruz. Ama sektöre biz kazandırırsak o kişiyi, o kişinin bize olan bağlılığı, sadakati de yüksek oluyor. Yani bizim için piyasanın altında alıp e, uzun süre devam edebilecek arkadaşlarımız da oluyor. Biz bunu fark edersek ya da bizim açık konuştuğumuzda hemen durumu düzeltmeye çalışıyoruz. Ama fark etmememize rağmen ya bana yapılan bu emek karşısında ben de desteğimi göstermek istediğin istiyorum diyen birçok da arkadaşımız oldu. Yani hepsini bir şekilde günün sonunda istedikleri yerde taşıdığımıza inanıyorum ama hakkımız geçmişse de ne bileyim her zaman yanlarındayız. <laughs> Helal etsinler diyeceğim yani.
Eyvallah. Evet Caner Bey, e, seyircilerimize son olarak aktarmak istediğiniz e, bir konu kaldı mı, var mıdır?
Ee, çok teşekkür ederim. Yani bu programınız çok çok değerli. Hani size ben e, zaten e, takip ediyorum, uzaktan da biliyordum. Bir şekilde sizlerle böyle bir programda karşı karşıya gelmiş olmak beni ayrıca mutlu etti ve çok gururlandım. Yani yaptığımız işleri elbette hani bizler değerli görüyoruz ama sizin gibi e, hem alanında çok çok iyi e, hem de Türkiye'nin birçok sektöründeki birçok e, kurumu tanıyan kişiler tarafından yaptığımız şeyleri değerli göstermeniz, sizin bunu değerli bulmanız çok daha anlamlı bizler için. Çok ciddi, ciddi bir motivasyon ve gurur verici bir şey. Çok teşekkür ediyorum bana ayırdığınız zaman için, söylediğiniz güzel cümleler için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ederiz.
Evet e, sevgili izleyiciler, yine değişik bir firma e, e, konuk ettik. Şöyle söyleyelim, istihdamla ilgili, teşvikle ilgili birçok olanağı olduğu halde on iki yıldan beri teşvik almadan birçok iş yapan, birçok istihdam yaratan ve Türkiye'nin iş gücüne güvenen, aslında Türkiye'deki iş gücü arzına da hakikate yatırım yapan bir firma.
Evet.
E, konuğumuz Piksel Mutfak Bilişim Limited Şirketi Genel Müdürü Sayın Caner Kılınç Bey'e verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir konuk ve konuyla bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.